Mıyız bilmem, yaklaşır hesap günü. Unutmayalım sakın, ölümlüyüz ölümlü.
Ölüm sıralı değil, eceli gelen gider. Giden hesap verir, sen de hesabını ver.
Ölüm sıralı değil, eceli gelen gider. Giden hesap verir, sen de hesabını ver.
Yakışıyor mi bize bu kadar dedikodu? Gözümle şahit oldum, bozuk herkesin modu.
Yakışıyor mi bize bu kadar dedikodu? Gözümle şahit oldum, bozuk herkesin modu.
Ölüm sıralı değil, eceli gelen gider. Giden hesap verir, sen de hesabını ver.
Ölüm sıralı değil.
Burası Ölüm Vadisi. Bir haftadır bu canlar bu dağlarda açlar. Maalesef destek yok arkadaşlar. Mama desteği gelmiyor. Artık haftada bir gelmeye başladım mecbur. Mama oldukça geliyorum. Bir haftadır bu canlar bu dağlarda açlar. Çok acil mama desteğine ihtiyacımız var. Burası Ölüm Vadisi. Ölmesi için dağlara atılan canların yaşamak için çare aradıkları yer. Ölümle yaşam arasında onlar için incecik bir çizgi var. Çok acil desteğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Burası Ölüm Vadisi. Ölmesi için dağlara atılan canların yaşamaya çalıştıkları yer. Ne olur yardım edin, yardım edin, bu canları besleyelim, bu canları kurtaralım, bu canları doyuralım. Ölüm Vadisi'nden merhaba. Burası Ölüm Vadisi. Ölmesi için dağlara atılan canların yaşamak için çare aradıkları yer. Ölümle yaşam arasında incecik bir çizgi var. Yalvarırım, ne olur. Bu canlara mama getirin ne olur. Bu canlar günlerdir bu dağlarda açlar. Maalesef elimde mama hiç olmadığı için getiremedim. Bugün bir paket mama zor buldum. Bularak bu canlara getirdim. Artık gelemiyorum mamasızlıktan, çaresizlikten. Çok acil mama desteğine ihtiyacımız var.
Bir el bir can demektir. Sen de bir el uzat, bir can doysun. Uzanan o el senin elin olsun. Var mısın bir can doyurmaya? Var mısın ölüm vadisinden bir can kurtarmaya? Bir haftadır elimde mama olmadığı için bu canlara gelemiyordum. Bugün zar zor bir paket mama bularak bu canlara beslemeye geldim. Bir haftadır bu canlar bu dağ başında açlar. Bir haftadır çaresizler. Çok acil mama desteğine ihtiyacımız var. Bizlere mama gönderin demiyoruz. Ama sizler mamanızla gelip bu canları besleyebilirsiniz. Şu bakışı bakın. Bunun da yaşama hakkı var. Bunun da huzurlu olma hakkı var. Burası ölüm vadisi. Ölmesi için dağlara atılan canların yaşamak için çare aradıkları yer. Çok acil mama desteğine ihtiyacımız var. Burası ölüm vadisi. Ölmesi için dağlara atılan sokak hayvanlarının yaşamak için çare aradıkları yer. Ölümle yaşam arasında incecik bir çizgi var onlar için. Bir haftadır bu canlara mama getiremedim. Elimde maalesef hiç mama olmadığı için bu canlara mama getiremiyorum. Çok acil desteğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Bana mama gönderin demiyorum. Mamanızla, sevginizle gelin. Arkadaşlar, bu canları bu dağlarda besleyelim. Hep birlikte. Çok acil desteğe ihtiyacımız var. Bir haftadır bu canlar aç. Maalesef elimde mama yok. Ancak bir paket bularak bu canlara geldim.